Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Anadol Böcek arabasını gördük. Park halinde onu tanıtacağız. Bu araba çok az üretilmiş. Bildiğiniz SUV tarzı bir araç. Kapı yok. Şöyle jantları değiştirmişler. Bu arabayı bulmak çok zor. Antika bir araba gibi aynı ama burada biz denk geldik. Eğer Anadol firması devam etseydi, Ford ve Fiat olarak değişmeseydi bu tarz arabanın gelecekte SUV modellerini görürdük Jeep olarak. Araba çok güzel. Zamanında bu ordu için falan da kullanılması planlanıyormuş. Bu tarz bir araba. Zaten plaka böcek 03. Plaka da efsane. Araba çok güzel. Bu o zamanın teknolojisiyle böyle gelişimiyle çok güzel tasarlamışlar. Yani devrindeki en güzel arabalardan biri. Gördüğünüz gibi yerden yüksek. Süspansiyonları görüyorsunuz. Yedek lastik şurada. Çeki demiri var. Küçük bir araba. Bu arabanın dediğim gibi eğer geliştirselerdi ve bu Anadol firması kapanmasaydı çok daha iyi SUV yerli jipleri karşılaşırdık. Aa, şurada gaz tüpü var. Gaz taktırmışlar galiba. Gördüğünüz gibi süspansiyonlar çok güzel. Bu tarz bir araba arkadaşlar. Anadol Böcek. Şurada logosu var. B Böcek diye yazıyor. Anadol logosunu göremedim. Belki yoktur. Belki de yıllar boyunca eskimiş düşmüş de olabilir. Basit bir yapısı var. Jantları sonradan değiştirmiş. Lambalar bu şekilde. Bir tarafta 3, bir tarafta 2. 1300 DC yazıyor. Hem solda hem sağda böcek amblemi var. Şu şekilde. Bunu bulmak gerçekten bir böyle şans eseri bize denk geldi. Gösterge panelleri falan şu şekilde. Tam böyle bir zaman yolcusu arabası gibi duruyor. Geleceğe Dönüş filmindeki araba gibi buna kanat yapacağım. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.